Beşiktaş'ta ara transfer döneminde öncelikli bölgelerden olan sol bek için aranan isim Arjantin'de bulundu. Teknik Direktör Sergen Yalçın ve Sportif Direktör Serkan Reçber'in belirlediği listeye göre hareket edecek yönetim, Boca Juniors'un yıldızı için çalışmalara başladı. İşte Kartal'ın sol bek listesindeki bir numaralı aday, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, dün akşam bir sıfır kazanılan Çaykur Rizespor maçının ardından transfer açıklamasında bulundu. Devre arası en az beş ila altı oyuncu alacaklarını belirten Yalçın, görüştüğümüz oyuncular var. Serkan konuşuyor sürekli. dört ila altı oyuncu düşünüyoruz. Ne kadarını alabiliriz, ne şartlarda alabiliriz zaman gösterecek. Mutlaka beş ila altı takviye yapmamız lazım. Yeterli mi? Değil. Yazın bir o kadar daha takviye gerekecek. Hedefe oynamak istiyorsak güçlü kadroyla taraftarımızın önünde olmalıyız, demişti. Teknik Direktör Sergen Yalçın ve Sportif Direktör Serkan Reçber'in belirlediği listeye göre hareket edecek yönetim, Boca Juniors'un yıldızı için çalışmalara başladı. Bir süre önce ismi transfer haberlerine yansıyan Arjantinli ismin Sergen Yalçın'ın bir numaralı sol bek adayı olduğu iddia edildi. Arjantin'in köklü kulübü Boca Juniors forması giyen Lautaro Blanco için Sergen Yalçın'dan onay çıktı. Teknik ekip, Arjantinli sol bekin performansını incelediği ve takıma katkı sağlayacağını belirterek transfere yeşil ışık yaktı. Bu gelişme üzerine yönetim, transfer operasyonu için düğmeye bastı. Beşiktaş yönetimi, önümüzdeki günlerde Boca Juniors ile resmi temaslara başlayarak oyuncu için talep edilen bonservis bedelini soracak ve pazarlık masasına oturacak. Güncel piyasa değeri üç nokta sekiz milyon euro olan Blanco bu sezon Arjantin ekibinde otuz yedi maça çıkıp bir gol, üç asistlik skor katkısı sağladı.